Efendim şimdi de işe iade davalarını konuşacağız. Haksız yere işten çıkartıldıysanız ve işe geri dönmek istiyorsanız neler yapabileceğinizi Avukat Lerzenur Asan Elik anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten de haksız yere işten çıkartıldıysak neler yapmamız gerekiyor?
Bir kere haksız yere ya da geçerli bir sebep olmadan işten çıkartılan işçinin pek çok hakkı var. Biz bugün işe iadeyi konuşacağımız için ilk olarak tabii işe iade davası açabilir.
Hı hı.
İşe iade davası nedir derseniz, İş Kanunu'nun 20. maddesinde düzenlenmiştir. Geçerli bir neden olmadan ya da hiçbir sebep gösterilmeden ya da gösterilen sebepten başka bir sebepten dolayı kötü niyetli ve herhangi bir geçerli sebebiniz olmadan işten çıkartılırsanız eğer işe iade davası açabiliyorsunuz.
Hı hı.
İş mahkemelerinin iş yükünün neredeyse yarısında bu dava oluşturuyor. Gerçekten çok sık karşımıza çıkan bir davadır. İşçi işe dönmek istiyorsa ve mağduriyetinin düzenlenmesini, giderilmesini istiyorsa tabii kanunda var olan koşulların oluşması halinde. Yani kanunda bunun için birkaç koşul var.
Hı hı.
Bu koşulların oluşması halinde iş güvencesi kapsamında iş güvencesi hükümlerine dayanarak açabileceği bir hukuki koruma, bir dava tipidir.
Peki işe iade davası açabilmek için aranan şartlar nelerdir?
Şimdi birkaç şartın bir arada olması lazım. İlk aklıma gelen 30 ve üzeri çalışan iş yerinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani 25 kişi çalışıyorsa iş yerinizde siz o iş yerinize işe iade davası açamıyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, 30 ve üzeri çalışan olması lazım.
Hı hı.
Onun dışında işe iade davası açmak isteyen kişinin en az 6 aylık kıdemi olması gerekiyor. 6 aydan önce işten çıkarılırsanız ne yazık ki işe iade davası hakkınızı kaybediyorsunuz.
Hı hı.
Yine belirsiz süreli iş sözleşmesiyle çalışmanız gerekiyor. Belirli süreli iş sözleşmesi de vardır bilirsiniz. Eğer o tip bir iş sözleşmesiyle çalışıyorsanız bu davayı açamazsınız.
Hı hı.
Belirsiz süreli bir iş sözleşmesi olması lazım. Onun yanında geçerli bir iş sözleşmesi olması lazım. Ve bu geçerli iş sözleşmesinin geçerli olmayan bir sebepten dolayı haksız yere feshedilmesi lazım.
Hı hı.
Bu arada eğer işveren vekiliyseniz ya da işveren vekili yardımcısıysanız, yani işletmenin bütününü sevk ve idare eden kişiyseniz ya da işçi işe alma ve işten çıkarma hakkına sahip bir çalışansanız gene bu davayı ne yazık ki açamıyorsunuz.
Açamıyorsunuz. Peki az önce geçerli sebep dediniz. Nelerdir o geçerli sebepler? Ne anlamalıyız?
Geçerli sebep, şimdi işçi işten çıkartırken bir haklı nedenle fesih yapılabilir.
Hı hı.
Bir de geçerli sebeple. Haklı nedenle fesih çok ağır hükümlerdir ve iş kanununda tek tek yazılı olarak düzenlenmiştir.
Hı hı.
Geçerli sebeple iş sözleşmesi haklı nedenle fesih kadar ağır içerikte sebepler değildir. Lakin işletmenin ve işin gereklerinden ya da personelin davranışlarından, performansından, yetersizliğinden sebeplerle bunları sebep alarak yapılan fesih türüdür.
Hı hı. Bir de işveren tarafından bakalım aslında. İşveren işçinin performansından memnun değil. Direkt haklı fesih yapabilir mi?
Haklı fesih değil, geçerli fesih yapabilir.
Hı hı.
Performans sebebiyle geçerli fesih yapılabilir. Haklı fesih için iş kanunun aranan ahlaka aykırı sebepler mesela daha ağır sebeplerdir.
Hı hı.
Geçerli sebeple fesih yapabilmesi için hemen iş sözleşmeni bitiriyorum, ben senden memnun değilim diyemez. Bir kere önce şunu söyleyeyim. İş hukukunun doğuş amacı işçiyi korumaktır.
Hı hı.
Tabii ki de hakkı yenen işçiyi, kötü niyetli işçiyi değil. Gerçekten mağdur olan işçiyi işveren, daha güçlü pozisyonda olan işveren karşısında korumaktır. İş hukukunun varlık sebebi ve iş kanununun doğuş amacı zaten budur.
Hı hı.
Bu noktadan baktığınızda iş hukukunun genel prensipleri gereği fesih son çare olmalı. Yani memnun değilim, seni gönderiyorum olmaz. Önce bir son çare ilkesi gereği personelin mutlaka savunması alınmalı.
Hı hı.
Yani özellikle kendisinin performansından ya da davranışlarından sebepten dolayı çıkartıyorsam bir savunmasını almam gerekiyor.
Hı hı.
Savunmasını alırken de tabii yasanın ve Yargıtay kararlarının aradığı bazı usul kuralları var. Eline kağıdı alıp hadi çabuk yaz, imzala, ver olmaz. Bir kere bir süre tanımalıyım savunmasını sunarken ona. Savunma istem yazısı hazırlamalıyım.
Hı hı.
O altına savunmasını yazarken ona bir süre tanımalıyım. Hemen bir dakika içerisinde yaz ver olmaz. Kendi iradesiyle hazırlamalı.
Hı hı.
Herhangi bir tehdit, korkutma ya da iradesini etkileyecek bir baskı asla olmamalı.
Hı hı.
Özgür iradesiyle makul bir süre içerisinde savunmasını yazmalı. Sonra savunmasını işverenin değerlendirmesi için de bir süre geçmesi lazım. Savunmanın eğer bu şekilde alınmaması durumunda Yargıtay gerçekten geçerli bir sebebiniz olsa bile savunmayı doğru usulüne uygun şekilde almadığınız için iş sözleşmenizi geçersiz sayabiliyor bu arada.
Hı hı.
Yani haklıyken işveren usul kurallarına uymadığı için haksız duruma düşebiliyor.
Haksız duruma Hı hı.
Onun dışında diyelim performans yetersizliği ya da davranışları, arkadaşlarıyla tartışıyor sık sık.
Hı hı.
Sizin de o çevrede iki tane iş yeriniz var. Bu iş yerinden alıp diğer iş yerine taşıyabilirsiniz. İş yeri değişikliği yapabilirsiniz. Gene feshin son çare ilkesi olması gereği.
Hı hı.
Onun dışında baktınız ki gerçekten çekilmez bir hal almış. İşte o zaman usulü ve yasayı tam olarak uyguladığınız zaman fesih yapabiliyorsunuz. Yani aniden gönderemiyorsunuz personeli.
Peki biz savunma istem yazısını koyduk önüne, süre de verdik ama işçi yazmayı reddediyor. Böyle durumlar da olabiliyor çünkü.
Tabii evet, biz öyle bir durumda ne yapıyoruz?
O durumda ne olur?
Savunma vermekten imtina etti tutanağı tutuyoruz iki tanığımızla beraber.
Hı hı.
Yani bakın iş kanunu evet işçiyi koruyor ama iyi niyetli işçiyi koruyor.
Hı hı.
Kötü niyetli işçiyi, daha doğrusu hiçbir hukuk düzeni kötü niyetli bir kimseyi korumaz. Her zaman iyi niyet ön plandadır. Burada da dediğim gibi zaten iyi niyetli bir işçi savunmasını verir. Tabii şartlar farklı olur, savunma vermek istemez. O zaman işveren şunu yapıyor. Savunma vermekten imtina etti tutanağı tutuyor. Süreç daha farklı ilerliyor.
Peki savunma verdiğinde de şimdi az önce dediniz ki iki şahit gerekiyor. Savunma verdiğinde de iki şahit gerekir mi savunmasına?
Yok, hayır. Savunma istem yazısında evet, savunmasının altına da imza atıyoruz ama savunmasını kendisi veriyor. Kendi hür iradesiyle.
Peki işe iade yazabiliyoruz.
Ama altına evet tanık olarak yazıyoruz.
İşe iade davası nerede açılıyor?
İşe iade davası işverenin bulunduğu ikametgah olabilir ya da iş yerinin bağlı bulunduğu iş mahkemesi olabilir.
Peki arabulucuya başvurmadan dava açmak istesek?
Şimdi bu çok önemli. Bunu iş mahkemeleri kanunu gereği artık iş davaları açmadan önce mutlaka arabulucuya başvurmamız gerekiyor. Arabulucuya başvurmadan dava açarsanız eğer davanız usulden reddediliyor. Yani doğrudan iş mahkemesine açtım davamı. Davanız usulden reddedilir ve bu red kararı resen taraflara tebliğ edilir. Bunu alan taraf ne yapacak? 2 hafta içerisinde en başa dönecek ve arabulucuya gidecek.
Arabulucuya gidecek.
Arabuluculuktaki işlemi halledecek önce.
Arabulucu şartı aranmayan davalar var mı?
İşçi ve işveren uyuşmazlıklarının hepsinde arabulucu artık iş mahkemeleri kanunu gereği zorunlu. Bu davalar nedir? İşçinin alacakları, kıdem tazminatı davası, ihbar tazminatı, fazla mesai alacağı. Bakın bunların hepsi işçi alacaklarıdır. Ücret alacağı dahil, tazminat davaları dahil ve aynı şekilde her zaman işçinin hakları yoktur. Biz iş hukukunda hep işçilerin yani personelin açtığı davayı görürüz ama bazen işverenlerin de alacak ve tazminat hakları doğuyor. Bu davalarda mutlaka önce arabulucuya gidecek. Arabulucu da anlaşmaya varılmaması halinde. Anlaşmaya varılırsa zaten o tutanakla normal bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Halletmiş oluyorsunuz süreci. Eğer anlaşmaya varmazsanız İş mahkemesinde anlaşmaya varmama tutanağınızı alıp 2 hafta içerisinde dava açıyorsunuz.
Peki şimdi ben o durumları biraz zorlaştırmayı seviyorum ya. Arabulucuya başvurduk. Anlaşma da sağlayamadık. Sizin dediğiniz gibi davamızı da açtık. O süreç çok uzun sürüyor mu? Çünkü özellikle bizim ülkemizde birazcık o mahkeme süreleri uzun sürüyor.
Evet, çok güzel bir soru bu. Ama bakın normalde öyle olmakla beraber özellikle İstanbul'da, şimdi Çağlayan'a baktığımızda, Anadolu Adliyesi'ne baktığımızda müthiş bir iş davası yoğunluğu var. Ama işe iade davası mahiyeti gereği ivedilikle sonuçlanıyor. Arabuluculuktan hemen sonra dava açtığınızda derhal hızla sonuca varıyor. Eğer davanın sonucundan memnun kalmadıysanız, memnun kalmayan taraf istinaf ediyor. Yani bölge adliye mahkemesine gidiyor. Orada da gene hızla çözülüyor ve kesin olarak karar veriliyor. Yani bir daha Yargıtay aşaması olmuyor. Normalde üçlü sistemimiz vardır ama iş iade davasında Yargıtay'a gitmiyor. Sonuç ne olursa olsun istinaf mahkemesi yani bölge adliye mahkemesinin verdiği karar kesin olarak sonuçlanıyor. Yani çok da uzun sürmüyor diyebilirim. Mahkemelerin iş yüküne bağlı olarak değişmekle beraber tabii.
Peki aslında davalarda da ispat yükümlülüğümüz var ve bu davaların bence ispatı da zor.
Biz bu davaları nasıl ispatlayacağız?
Evet. Burada ispat yükümlülüğü gene iş kanununun doğuş amacı gereği işverendedir. Yani işveren geçerli bir sebeple iş sözleşmesini feshettiğini ispatlamak zorunda.
Hı hı.
Ama işçi şunu söylüyordur. Beni bu sebeple işten çıkarttı ama aslında altında başka bir sebep var. Yani görünenin dışında bir sebepten dolayı eğer işten çıkartıldığınızı düşünüyorsanız, iddia ediyorsanız bu sefer ispatı işçi yapmak zorunda.
Hı hı.
Yani ispat külfeti yer değiştiriyor sadece bu noktada. Ama onun dışında işveren ispatlamak zorunda. Tutanaklarla ispatlayabilir. Az evvel bahsettiğimiz ihtar tutanakları olabilir. Gene savunma istem yazıları ve o süreç. Tanık özellikle tanık beyanı çok çok önemlidir bu noktada.
Hı hı.
Her türlü delille ispatlanabiliyor.
Peki diyelim işveren işçiyi sözlü bir şekilde işten çıkarttı. İşçinin de elinde hiç yazılı bir şey yok.
Bu da çok sık rastlanıyor.
O durumda ne yapacaklar?
Bu da çok sık rastlanıyor ama öyle bir işten çıkarma şekli artık asla geçerli değil.
Hı hı.
Mutlaka yazılı olarak işçiye, personele verilmesi gerekiyor. Hatta sadece yazılı olarak verdim tamamdır, geçerlidir değil. Bakınız çok önemli. Özellikle işverenler için bunu söylemek istiyorum. Ve işçiler de bunun aksi oluyorsa bütün bu süreci kendi lehlerine çevirebilirler. İşverenin tebliğ ettiği fesih bildiriminde fesih sebebi açık ve net olarak yazılı olmalı.
Hı hı.
Yani ben personel olarak işten çıkarıldıysam fesih bildirimini okuduğumda açık ve net olarak muğlak asla olmamalı. Kafamda bir soru işareti bırakmadan neden işten çıkarıldığımı anlamam gerekiyor. Bakınız bu çok önemli. Ve gene altını çiziyorum. Fesih bildiriminde yazılı olan sebeplerle bağlı işveren dava sürecinde. Ben seni A sebebinden çıkarttım ama aslında bakın B sebebi de vardı. Bu kız böyle böyle de yapıyordu.
Hı hı.
Davada diyemiyorum.
Hepsini yazılı.
A'sını, B'sini, C'sini.
Hı hı.
Hepsini fesih bildirimine yazacağım. Sonra da davada aklıma bu da gelmişti, bu da vardı, şu da vardı. Yok.
İspatlasak bile oraya yazmadıysak herhangi bir...
Onunla bağlıyız. Bu çok önemli.
Hı hı.
İşçi içinde, işveren içinde, avukatlar içinde. Yani o anlık olay oluyor. Biz hemen fesih bildirimi yazıyoruz. Öyle 2 dakikada fesih bildirimini karalayamayız. Tek tek yazacağız. Soru işaretine mahal bırakmayacağız.
Hı hı.
Ve yazdığımız tüm sebeplerle, örneğin performans, örneğin davranış, tartışma her neyse tek tek yazacağız ki ileride onu genişletemediğimiz için elimizdeki tek şey olacak ve tabii onu ispatlayacağız.
Hı hı. Bir iş yaparken başka bir ek işle uğraşmak da bir işten fesih sebebi midir, çıkarma sebebi midir?
O iş tanımınıza bağlı olarak değişir.
Hı hı.
Yani iş tanımınızda ya da sözleşmenizde ben aynı anda iki yerde çalışıyorum diyorsanız ve işveren bunu kabul ediyorsa bunda sıkıntı yok. Ama siz mesai saatleri içerisinde aynı anda iki iş yapıyorsanız ve bu sizin hem mesai saatinizi haksız yere yemenize hem de performansınızın düşüklüğü olarak ortaya çıkıyorsa tabii ki de fesih sebebi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama geçerli sebepledir, haklı nedenle değil. Duruma göre değişir tabii.
Hı hı. Şimdi biz aslında mobbingi de çok duyuyoruz. Birçok çalışan da mobbinge maruz kaldığı halde bazen mobbinge maruz kaldığının farkında değil.
Evet.
Bu işçiler için ve bilgilendirme amaçlı isterseniz önce bir mobbing nedir? Bir altını çizelim. Sonra da hangi şeyler mobbingin içine giriyor onları birazcık genişletelim.
İş yerlerinde ya da okullarda, insanların toplu olarak yaşadığı yerlerde çalışmalarını sistemli bir biçimde engellemek için ve huzursuz olmasına yol açmak için mağdurun yıldırma, bezdirme ya da gözden düşürme şeklinde kişiye doğrudan uygulanan psikolojik tacizdir.
Hı hı.
İş yerinde mobbing nedir? İş yerinde olması gerekiyor pek tabii ki de. Bu arada iş yerinde derken bu değişebilir.
Hı hı.
Kişinin iş tanımına göre iş yeri değişebilir. Bazen iş yerinin servisi de, yani işverenin işçiler için tahsis ettiği servis de iş yeri oluyor.
Buna dahil. Hı hı.
İş yerindeki, yani serviste de ben eğer mobbinge maruz kalıyorsam bu da iş yeri mobbingi olarak değerlendirilir. Gene sistematik olarak, yani bilinçli, süregelen bir şekilde mütemadiyen sistematik olarak ve mağduru bezdirme kastıyla mağdur üzerinde psikolojik taciz yaratan, hatta fiziksel boyuta ulaşma tehdidi altında psikolojik taciz yaratan ve mağdurun fiziksel ve psikolojik yapısında bir zarar meydana getiren her türlü tutum ve davranış olarak mobbingi ifade edebilirim.
Hı hı. Hı hı. Peki hangi davranışlar özellikle iş hayatında mobbingin içine giriyor? Mesela hak edilmiş bir tatil hakkı varsa ve o tatilini ısrarla vermemekte diretiyorsa bir mobbing midir? Ya da mesela aynı görev iki farklı çalışan var, ısrarla o görevi hep diğer çalışana vererek sistematik olarak onu aslında psikolojik bezdirme yapıyorsa mobbinge girer mi?
Evet. Hem sordunuz hem cevapladınız. Bu söylediklerinizin hepsi evet, mobbinge girer.
Hı hı.
Şimdi aynı pozisyonda çalışan iki kişiyi sürekli bir tanesini kayırıyorsunuz ya da bir tanesine sürekli hakkında iftira atıyorsunuz, dedikodu çıkartıyorsunuz, prim vermiyorsunuz hak ettiği prime.
Hı hı.
Haksız yere sürekli gel bakayım savunma ver diyorsunuz. Küçük düşürücü davranışlarda, hatta hakaret boyutuna ulaşan davranışlarda bulunuyorsunuz ki bunu yapmaya ne işverenin ne de diğer işçilerin kesinlikle hakkı yok.
Hı hı.
Bunların hepsi kişideki yarattığı etkiye göre, dediğim gibi, ama şimdi örneğin iki işçi birlikte kavga ediyorlar. O an ani bir sinirle hakaret ediyor. Bu mobbing değil. Kişilik hakkı ihlali olabilir, bu başka bir şeydir.
Hı hı.
Ama mobbing değildir. Mobbingin aniden olan bir davranış değil, sistematik olarak süregelen bir şekilde, kasıtlı olarak gerçekten kişiyi psikolojik olarak taciz etme mantığıyla bezdirmek için, yıldırmak için sıkça yapılan bir davranış. Dediğim gibi ani kavga sayılmıyor. Ya da o an küstüler, dışladı bir grup onu.
Hı hı.
Aa, ben mobbinge maruz kaldım, hemen iş sözleşmemi feshediyorum diyemezsiniz.
Diyemez. Her psikolojik şiddet mobbing midir, değil midir?
Değildir. Bunun gerçekten ispatı çok zor.
Hı hı.
Hani nasıl ispat edeceğiz peki diyebilirsiniz şimdi pek tabii ki.
Hı hı.
İspatı zor olmakla beraber şunu yapabilirsiniz. Evvela mobbing içeren bir mail aldıysanız ya da mailler ya da sosyal medyanıza mesajlar, bunları kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Mobbing sebebiyle psikolojiniz gerçekten bozulmuştur ki buna da maruz kalıyor insanlar. Yani psikiyatriste gidiyor ya da sağlık raporu alıyor.
Tabii bir destek alabilirler. Hı hı.
Bu raporlarınızı, bu hasta kayıtlarınızı sunabilirsiniz.
Yazılı her zaman olmaz, tanıkla ifade edebilirsiniz. Yani sizin gerçekten mobbinge uğradığınızı gören meslektaşlarınız, iş arkadaşlarınız, tabii onların da tanık olması pek genelde aynı iş yerinde çalıştıkları için ve doğal olarak maaş aldıkları için orada pek karşılaşılmıyor.
Hı hı. Evet.
Ama meslektaşlarınızı ya da iş arkadaşlarınızı bu noktada tanık olarak gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Gerçekten iyi niyetlisiniz. Mobbinge maruz kalıyorsunuz ama sözleşmenizi feshetmek istemiyorsunuz. Hemen üst amirinize bir yazı yazabilirsiniz.
Hı hı.
İşvereninize noterden ihtarname gönderebilirsiniz. Bakınız böyle oluyor. Sizin de bir borcunuz var bana. Hani bunu bu şekilde yapamazsınız diye durumu anlatan.
Hı hı.
Bu şekilde ispat yoluna gidebiliriz ama gerçekten çok zor ve Yargıtay son yıllarda mobbingten dolayı açılan davaları bozuyor. Çünkü diyor ki bakınız bu kişilik hakkı ihlalidir.
Öyle mi? Hı hı.
Manevi tazminat davası açabilirsiniz. Buyurun. Ama mobbing oluşmamıştır. Dolayısıyla burada işçiler ve avukatlar titizlikle değerlendirmeli. Delillendirebiliyor muyum? Bu davayı kazanabilir miyim? Ve bu gerçekten mobbing mi? Bakmak, değerlendirmek, ona göre davayı açmak lazım.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel ve faydalı bir yayındı bence. Çok güzel bilgiler paylaştınız. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.